Karaciğer kanseri nedir? Karaciğer kanseri belirtileri nelerdir? Neden olur ve nasıl geçer? Karaciğer, vücudumuzda hayati öneme sahip bir organdır. Yokluğunda yaşayamayız. Karaciğer sağlığı da bu nedenden dolayı oldukça önemlidir. Karaciğer kanseri toplumumuzda giderek yaygınlaşmaktadır. Karaciğer kanseri birçok etkene bağlı olarak gelişebilir. Bazı kanser türleri erken dönemlerde belirti vermediği için, geç tanıya sebep olur. Geç tanı ve tedavi ise, kanser hastalığında kişilerin hayati riskini yükselten en önemli faktördür. Sinsi bir şekilde ilerleyen ve ileri evrede belirti gösteren kanser türlerinden biri ise, karaciğer kanseridir. Karaciğer kanserinde kişilerin nedensiz bir şekilde hızlı kilo kaybı ve iştahsızlık durumu ortaya çıkmaktadır. Bu yüzden karaciğer kanserinin belirtilerinin bilinmesi önemlidir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Karaciğer kanseri, kendi hücresinin kötü huylu hücrelere dönüşmesi ile ortaya çıkan bir kanserdir. Yavaş ve sessizce ilerleyen bir kanser olmasının yanı sıra, diğer organlara da sıçrayabilir. Karaciğer kanseri nedir, neden olur ve nasıl geçer? İşte tüm detaylar. Karaciğer kanseri nedir? Karaciğerin kendi hücresinden kaynaklanan kötü huylu tümörlere, birincil karaciğer kanseri adı verilmektedir. Karaciğerin kendi hücrelerinden çıktığı için, hepatoselüler karsinom adı ile anılır. Sık görülen ve hayati riske neden olan tümör türlerinden biridir. Kişinin karaciğeri sağlıklıysa, bu kanser türüne yakalanma riski çok düşüktür. Karaciğer kanseri belirtileri nelerdir? İstem dışı kilo kaybı, zayıflık ve yorgunluk. İştahta azalma, bulantı ve kusma. Karın ağrısı ve şişme. Cildin ve göz akının sararması, sarılık. Beyaz, açık renkli büyük tuvalet ve koyu renkli idrar. Bu belirtilerden herhangi birisi varsa, derhal doktorunuza başvurmalısınız. Karaciğer kanseri nasıl oluşur? Karaciğer kanseri çoğu kanserde olduğu gibi, karaciğer hücrelerinin D N A'sında değişiklikler oluştuğunda meydana gelir. Bir sonuç, hücrelerin kontrol dışı büyümeye başlayıp, nihayetinde kanserli hücrelerin tümör oluşturması ve yavaş yavaş çevre dokuları istila etmesi şeklinde oluşur. Karaciğer kanseri nedenleri nelerdir? Hepatit B virüsü veya hepatit C virüsü ile kronik enfeksiyon, karaciğer kanseri riskinizi arttırır. Siroz, karaciğer kanserine yakalanma olasılığınızı arttırır. Belirli kalıtsal karaciğer hastalıkları, karaciğer kanseri riskini artırır.
Kansere iyi gelen yiyecekler. Nar. Son çalışmalar, narın kanserojen madde verilen hastaların genlerinde yüzde otuz civarında düzelme sağladığını gösteriyor. İçerdiği bazı maddeler sayesinde, kolesterol ve şekeri dengeleyen nar, kalp sağlığını da koruyor. Bu nedenle, günde bir bardak taze sıkılmış nar suyu içilmeli ya da iki üç tane nar yemeli. Kara üzüm. Son on yıl içindeki çalışmalar, kara üzümün kanser önleyici rolüne işaret ediyor. Ayrıca kalp damar hastalıklarından da koruyor. Çekirdeği ve kabuğuyla birlikte yenmesi gerekiyor. Günde yirmi bir adet tüketilir. Böğürtlen. İçeriğindeki elagik asit, kanserli hücrelerin yok olmasını sağlıyor. Böğürtlen yaprakları da çok faydalı, çay şeklinde tüketilebilir. Yaban mersini. Vücudu kanserden koruyan enzimleri aktif hale getirerek, kansere yakalanma riskini azaltıyor. Ayrıca kandaki kolesterol oranını düşürerek kalp krizinden de koruyor. Kiraz. Kanser oluşumunu ve kanserin ilerlemesini engeller. Kırmızı biber. Zengin bir C vitamini deposudur. C vitamini, kanser hücrelerinin büyümesini engeller ve bağışıklık sistemini zararlı maddelerden korur. Brokoli. C vitamini, beta-karoten, lif ve kalsiyum açısından çok zengin. Kansere karşı koruyucu maddeler içerir. Özellikle bağırsak, mesane, meme kanserlerinden korur. Brokoli, çoğu içerik maddesini ancak çiğ yendiğinde barındırıyor. Ancak haftada ikiden fazla çiğ brokoli tüketmeyin, çünkü tiroid yetmezliği oluşabilir. Domates. Özellikle hafif pişmiş tüketilmesi, prostat problemlerinden yüzde kırk oranında korur. Domatesin içindeki likopen akciğer, kolon, meme ve karaciğer kanserini de engeller. Sarımsak. Kanserin yayılmasını durdurur. Selenyum, triptopan gibi kanser hücreleriyle savaşan maddeler içerir. Hem kansere yakalanmaktan korur, hem de kanser tedavisi sırasında kullanılır. Yapılan çalışmalara göre, sarımsak karaciğer, mide, meme, bağırsak, yemek borusu, prostat ve cilt kanserlerinde tümörlerin oluşmasını ve ilerlemesini engelliyor. Her gün iki üç diş çiğ sarımsak, bir iki avuç kuru yemiş tüketilmeli. Ananas. Ananasın içindeki bromelain maddesi, tümör hücre gelişimini doğrudan durduruyor. Özellikle de karaciğer, akciğer, bağırsak, yumurtalık ve cilt kanserlerinde, tümörlü hücrelerin büyümesini engelliyor. Balık. Omega üç yönünden zengin balıkları seçin. Haftada iki kez somon, uskumru, sardalya ve mezgit gibi omega üç yağ asitlerinden zengin balıkları tüketmek, kanserden korur. Balık, meme kanserinde yayılmayı önler, bağırsak, pankreas, karaciğer ve prostat kanserlerinin büyümesine engel olur. Ayrıca kalp krizine karşı da korur.
Ceviz. Omega üç yağ asitleri içerdiği için, kanserden korur. Ayrıca, kalp damar hastalıklarına da iyi gelir. Günde bir avuç ceviz tüketebilirsiniz. Çörek otu. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için, günde bir çorba kaşığı çörek otu tüketin. Çörek otu, vücutta mikrop veya tümörle mücadele eden, natürel killer hücrelerinin sayılarının artmasını sağlar. Yararlı etkilerini gösterebilmesi için, çörek otunu öğütüp toz şeklinde tüketin. Fındık. Kalp krizine karşı koruyucu olan E vitamini açısından zengin bir besindir. Her gün yenilen bir avuç fındık, kansere ve kırışıklıklara karşı koruyucudur. İçerdiği yağlar doymuştur. Yani sağlığa zararlı değildir. Kötü kolesterolü düşürüp, iyi kolesterol seviyesini artırarak kalp hastalığını önler. İncir. Potasyum, demir ve kalsiyum içerir. Sindirim sistemine yardımcı olur ve kansere karşı koruyucu olarak önerilmektedir. Kayısı. Hücrelere ve dokulara zarar veren moleküllerin etkisini ortadan kaldırarak, kansere karşı koruyucu etki sağlar. Lifli olduğu için bağırsakları koruyucudur. Kimyon. Kimyon, dereotu tohumu ve turunçgillerin kabuğu çok faydalı. Limonen denen kanser savaşçısı bir madde ihtiva eder. Soğan. Bağışıklık sistemini güçlendirir. İçerdiği eliçin ve sülfür ile, karaciğer, mide ve bağırsak kanserine karşı koruyucu etki sağlar. Yeşil çay. Her gün yeşil çay içilmeli. Günde iki fincan yeşil çay tüketiminden sonra kana geçen kanser savaşçısı maddeler, kılcal damarlarla vücudun her hücresine taşınarak, tümörlü hücrelerin büyümesini engeller. Yoğurt. Her gün yarım kilo yoğurt tüketmek çok önemli. Evde yapılan probiyotik yoğurdun içindeki bakteriler vücudun en büyük dostu, kanserin en büyük düşmanıdır. Zerdeçal. Kanser destek ürünleri içinde en güçlüsüdür. Akciğer, kolon, karaciğer, mide, meme, yumurtalık, beyin, lösemi gibi pek çok kanserde, tümörlü hücrelerin büyümesini engellediği belirlenmiştir. Zeytinyağı. Kandaki kolesterol düzeyini dengede tutar. Antioksidan özelliği olan E vitamini açısından da zengindir. Bu sayede, kalp krizi, felç, kanser ve erken yaşlanmaya karşı beyni koruyucu etkiye sahiptir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.